Take control.
Well, how'd you make out?
Things got out of hand. There was nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Let's see what we got here. Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless. But wait, if you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Ah ah Henry'cim. Tüm, yemin ediyorum tüm şeylerini bize yaptırıyorsun. Ayak işlerini ya. Git kendin sattırsana oğlum. Heh. Kolaysa kendini sattır.
I'll see you around.
Hemen şuradan ben bir şey yapalım. Çizgi çizelim. 1, 2. Şimdi buna, buna, buna. Sonra buraya. Sonra gerçi buna, buraya. Sonra buraya. Ama buna giderken zaten buna da gitmiş oluyorum. Buradan buraya direkt gideriz. Öncelikle biz şu arkadaş şuraya gidelim. Buradan buraya gidelim. Buradan buraya inelim. Buradan buraya geliriz. Buradan şuraya geliriz. Buradan sonra çıkarız. Şuradan bir yerlerden atlama yolu buluruz. Buraya geliriz. Buradan yukarıya yardırırız. Buradan da geri şu köşedekine yardırırız. Okey. İlk başta şu arkadaş. Lan otobüs nedir ya? Çarpacağım şimdi. Lan dur.
Hey, interested in buying some gas stamps?
Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem.
Hemen şuradan şu arkadaşa da.
Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
Bu yol da aynı yere çıkıyor. Yollar bomboş. Çok güzel. Yapıştır abicim. Çarpma. Çarpma. Çarptım. Oy. Oy, hem de ne çarptım. Araba kendine gelemedi. Oha.
Hop. Hayır. Pardon. Pardon.
Hey, I got
Hemen buradakine inelim.
some extra gas stamps. You interested?
Yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over the dough.
Sure. Here's your money.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Buradan yardıracağız şimdi. 2 tanesine gitmişiz. 6 taneye gidecekmişiz toplamda. 6 taneye gideceksem zaten bitiyor ki. Şu ikisine gitmeme gerek kalmıyor. Çok güzel. Ya rahat etsin. Ben hepsine gideceğiz diye düşünmüştüm. Hop, hayır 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 hayır. İçeriden içeriden. Up the inside line. <laughs> F1 pilotu Mafia 2 oynarsa. Yani. Çekil. Çekil lan. Acelem olmasa yener döverdim seni. Acelem olmasa şu silahçıyı soyardım. Lan çekil. Hayır. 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 Polisçim. Polisçim. Düt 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 diyorsun da ne yapayım kanka, duramıyoruz ki. Yerler buz. Hani kar olsa yine durursun. Buz. Frene basıyorum. Gidiyoruz. Bak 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 bak. Çekil. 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 Hemen şuraya da yanaşalım. Hemen seninkilerini de bir satayım. Hop.
Hey, you in the market
Şuna gidelim. Hemen buradaki.
for some surplus gas stamps?
Sure. Where'd you get 'em? On second thought, I don't even want to know.
Smart man. All right, now fork over the dough.
Yeah, all right. Just hope I don't get in trouble for this.
Don't worry about it. Just keep your mouth shut.
Tanesi başına 35 dolar alıyoruz aslında. Biz çok zarardayız bu işte. Henry buradan neyinden para kazanacaktı ki? Yani satıcı da para kazanamıyor. Ya bozduruyoruz diye biz acaba daha ucuza falan mı satıyoruz şu an? Pardon. Pardon. Pardon abicim.
Fren. Dön abi. Dön dön dön. Hayır. Up. Kes abi, kes abi, kes abi. O çarpma, çarpma. Şunu sana da satalım. Gel gel gel.
Hey, I
Sonraki şu arkadaşa gideriz. Buradan da şu arkadaşa yardım ederiz.
got some extra gas stamps. You interested?
Yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over the dough.
Sure. Here's your money.
Thanks, pal.
Fuck over the top.
Now forget you saw me.
Çekil. Hadi be. Sen ağzına tükürürüm bak, gelme. İşim var.
Watch where you're going!
Aa, watch where you going. Ağzına tükürürüm senin normalde de. Sürem yetmeyecek. Süre endişem olmasa ağzına tükürmüştüm şimdiye. Açıl. Hayır. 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 Bir kere yanlış gittiği anda toparlama şansınız çok düşük yani. Gene güzel geçtik. Çekil, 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 çekil. Hayır, hayır. Of. Otobüse de gram bir şey olmadı ha. Yerinden bile oynamadı otobüs. Biz geri sektik. Hayır, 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 hayır. Çarpmayacağım, çarpmayacağım. Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım. Buradan geri döneceğiz şimdi. O yüzden şöyle bir hareket yapalım. Geri gele gelelim. Buradaymış ya lan.
Listen, I
Hemen buradakine de ya, dolandırıyor ya.
got these extra gas stamps. You want them? They're yours. Cheap.
Çip.
Yeah, all right. I'm good with that.
All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right?
Sure thing, buddy. It'll be our secret.
It better be.
Abi buradan dümdüz gitse gidemez miyiz? Gidemeyiz herhalde ya. Bakmak istiyorum. İnemiyoruz. Yok. Yol yok ki. Hayır. Hayır. Dönecek.
Kötü. Ben buradan inerim ama. Buradan inerim ama. Hayır inilmiyor. Hayır. Ya dört tarafını niye binayla çeviriyorsunuz? Tam otopark yaptınız anladım da. Lan kaybettiğim zamanı kim verecek bana? Çeyrek zamanım kaldı. Dön. Hadi bir açıyı verelim. Hadi bir verelim açıyı. Ya hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. Yapıştır. Dümdüz. Şu an biraz bir deneyelim abi. Bakalım kaç görecek arabamız. Bir son hızını bir deneyelim. Çekil. Dönme. Dönme. Ay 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 ay. Nedir bu benim bu trafikten çektiğim ya? Hemen çıkınca ileride sağda. Okey. Bir vites daha yapıştır. Vites var canım arabada. Araba güzel gidiyor. 81. Çekil. Çekil. Öleceğiz. Öleceğiz. Ölmedik. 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 Hayır hayır hayır. Öf. Öf. Çarpma.
Hey, interested in buying some gas stamps?
Yes.
Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem. Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
All right, that's the last of them. At least I got some cash. I should head back to Joe's.
Joe'ya git diyor. Tamam artık gidelim yatalım ya ama. Görev bitirmek için Joe'ya git. Lan çekil. Buradan gideceğim. Şu köprüde biraz bir hızlaştırması deneriz. Yani bayağı orada dümdüz yol. Ver açıyı. Ver açıyı. Ver açıyı. Ver açıyı. Ver açıyı. Hayır. Of. Ne güzel çarptım be. Abi spin atmaktan tamam. Sebastian Vettel olduk. Yeterince olduk bence. Yeter. Yani. Tamam devam. Ben bu silahçıyı da gelmişken bir patlatırım ya. Dayıcım. Dayı ben dükkanı almaya geldim.
Tamam abicim. Trafiği de kilitlemişken çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Acaba otobüs sürebiliyor muyum lan? Ya ben bu otobüsü... Aha, aha aldım.
Hey, you, get out.
Arabayı bırak. Boş ver. Tamam. Otobüse ne anlanır be. Ay, kilit yok ki ama arkada. Herhalde kilit yok. Yanlarız. Yanlarız yine. Arkadan her şey yanlar yani. Bir şey arkadan itiyorsa yanlayacak abi. Farklılık olsun ya. Hep bizim arabayı kullanacağız değiliz ya. At bir vites daha. Ha? Yürü. Yürü aslanım. Bak. Atıyorum biraz hızlansın. Atacağım arkayı. Vereceğim yana. Veriyorum. Verdim. Tamam, burada bir sonuç görelim. Hadi. Hadi oğlum. Grand Upper Bridge'de. Yapıştır. At bir vites. Aa, hızlanamıyorum ki. Sabit hızla gidebiliyorum. Hızlanamıyorum. Ciddi ciddi hızlanamıyorum şu an. Tamam, zirveye geldim. Hadi aşağı ineceğim. Hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Abi köprüyü de ne güzel yapmışlar be. At. At bir vites daha. Yok mu bir vitesin daha oğlum? 3 vites misin? O zaman yanılıyoruz. Ne yapalım? <laughs> Polisten de kaçamam ki böyle. Koca otobüsteyim yani. Polisten nasıl kaçayım? <laughs> Güzel yani, güzel güzel.
Joe'nun evin arkasındayız. Aa, şimdiki araban garaja sığamaz diyor. Gayet mantıklı bir karar bence. Oha! What?
You're gonna kill somebody you keep driving that way. I'm gonna fine you.
I'm gonna find you. Tamam ya, ver ya. 50 dolar verek ya, ne olacak?
All right. Money well spent.
All right, I don't want to see your face again.
Abi 50 dolar para verdik. Ya şuradan Joe'nun eve girecektim ben. 50 dolar para verdik. Tüm o kadar şeyleri unuttular polisler. Harika bir şey bence. Açıl bakayım. Joe'nun apartmanı. Hop. Joe Barbaro. Ya Joe burada, Joe hayvan Joe yatağında yatıyor. Ya sen nasıl bir insansın Joe ya? Nasıl bir hayvansın ya? Ben kanepede yatarım yine abi. Bence arkadaşlar şimdi biz bunu burada bitirelim. Ben şimdi zaten bayağı bir çektim işte, Chapter 2 ile 3'ü bitirdik. Chapter 4'de
Oh, jeez.
sonra devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı ve önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Got me like.